Evet Hafsa Duru, ne yapıyorsunuz?
Şu an donat yapıyoruz.
Evet.
Ben yapacağım. Annem getirsin, toplasın yani.
Bana bakar mısın?
Ondan sonra ben yapacağım.
Kameraya bakar mısın? Kameraya bakar mısın lütfen?
Evet, sonra süslerini dökeceğiz.
Evet. Ne süsleri?
Ee, pasta süsleri. Göstereyim mi birazdan arkadaşlar?
Tamam, birazdan göster. Şimdi, şimdi ne yaptığımızı anlatır mısın? Bilmeyen arkadaşların öğrensin.
Tamam. Bilmeyenlere anlatabilirim.
Şimdi donatın,
Bilenlere sadece izleyebilir.
şimdi donatın hamurunu mu yapıyorsunuz? Nasıl, ne yapıyorsunuz kızım?
Evet.
Anlat.
Ee, yoğuracağız, yoğuracağız.
Mehmet Akif de yoğurmak istiyor.
Ama nasıl yapacağını bilmiyor.
Sen biliyor musun?
Biliyorum tabii.
Ha, mesela bak annen yoğuruyor.
Evet, ben de yoğuracağım. Kolay.
Evet, bak annen yoğuruyor. Sen de yoğuracak mısın?
Evet.
Ama sen sonlara doğru yoğuracaksın değil mi? Mehmet Akif sen de mi yoğuracaksın paşam?
Sen de mi yoğuracaksın erkek?
Bence o yoğuramaz. O sadece karıştırabilir.
O yaramaz karıştırıyor.
Evet. Şimdi Hafsa Duru'nun annesi hamurunu yoğuruyor.
Yapıyor hamurumuzu.
Hı hı. Evet ham.
Hatta benim gözlemleri ve bazıları da buhardır.
Ha, o elindeki buhar mı?
Evet. Annem gözlemleri ve buharı.
Evet. Buharlar sizin kızım, annenin değil ki. O zaman e, şimdi hamurumuzu yoğuralım, tamam mı kızım?
Anne buhar yetiyor mu? Yoğurduk yoğurduk.
Şimdi yoğuralım. Daha sonraki aşamada ise Mehmet Akif cebelleşiyor. Ben de yapacağım diyor. Aha. Aa.
Oh,
Sen ne yaramaz bir bıdıksın. Mehmet Akif.
Ale.
Tamam kızım, biz o zaman yoğurma, yoğurmasını annen yapsın, sen de yapacaksın tabii. Çünkü sen de sen de yapabilirsin.
Tamam.
Ben inanıyorum senin yapabileceğini.
Ben de doktorum.
Tamam ama sen öyle
Annem öğretmen tabii, ben de doktorum arkasında.
değil mi? Annen de öğretmen, sen neysin? Doktor mu?
Doktorum.
Tabii doktorlar yoğurabilir kızım.
Arkasında.
Doktorlar hem e, hastaları muayene eder, hem ilaç yazar, hem de evde de hafta, donat da yapabilir değil mi?
Evet.
Tamam o zaman. Hadi diğer aşamalara geçelim. Hamurumuz şu an yoğruluyor ama biz diğerlerini yapacağız.
Annem yoğuruyor, ben de yoğuruyorum.
Tamam, sen de yoğuruyorsun kızım, biliyorum. Senin ne işin var burada oğlum? Ne işin var?
Yaramazlık peşinde misin?
Evet, yaramazlık peşinde. Tamam kızım, hadi bir sonraki aşamaya geçeceğiz. Tamam mı?
Sonra aşamada ben yoğuracağım.
Hı hı, başka?
Sonra donar süslerini dökeceğiz.
Ama şey nasıl e, malzemeleri sen söylemedin. Malzemeleri ne yapacağız? Un ve suyu alacağız. Karıştıracağız, yoğuracağız. Ondan sonra mayalanmasını yapacağız.
Evet.
Arkadaşlar ben şimdi Mehmet Akif'e bir tokat atmak istiyorum. Her şeyi karıştırdığı için.
Ben de. Bana at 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 at.
Kapatıp bir tokat atacağım ona. Çünkü hiç rahat durmuyor.
Hadi görüşürüz. Bay bay yap arkadaşlara. Sonraki aşamada devam edelim.
Tamam.
See you.
Arkadaşlar bay bay.
Bay bay. Evet arkadaşlar, Hafsa Duru donatın hamurunu yoğurmaya başladı. Evet kızım, hadi yoğur. Yoğur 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 yoğur. Aferin. Aferin aferin kızım. Ne kadar akıllıdır. Evet arkadaşlar.
Ellerim yapış yapış.
Yapış yapış mı? Zaten hamur da yapış yapış olur kızım. Hadi bakalım. Yapıyor musun? Aa! <laughs> Ya, ya sen yoğuramıyor musun kızım? Hayır, güzel yoğurdu. Evet, ellerimiz hamur oldu. Çok güzel olacak bence. Ben çok merak ediyorum sonunu. Tamam kızım, ellerine sağlık. Çok güzel yapıyorsun. Tamam. Evet. Evet arkadaşlar.
Bugün hatta bunları marketten aldık.
Evet. E, hamurlarımız hazır değil mi kızım?
Evet hazır tabi. Bunlar hazır. Yalnız üstünü dökeceğiz bunları.
Evet. Evet.
Hep şimdi sıra sıra dökeceğiz.
Hı hı. Evet, pasta süslerimiz hazır.
Hatta bunların üstünde yapacağız.
Evet arkadaşlar, Hafsa Duru hamurunu yoğurdu.
Bakın gördüğünüz gibi biz bunlardan yapıyoruz.
Hı hı, evet. Çok güzel olmuş.
Hatta bunlar kurabiye bile yapılıyor.
Evet, çok güzel olmuş. Şimdi Hafsa Duru'nun favori rengi.
Hatta ben hatta ben şu şu şeker renklerine bayıldım tabi.
Hı hı.
Şunlara bayıldım, şeker renklerine. Bunların tam buna bayıldım.
Evet.
Bunun da tam buna bayıldım.
Bayıldın mı? Çok güzel. O zaman şöyle yapacağız. Şimdi hazırladığımız donat hamurlarının üstüne çikolatayı dökeceğiz değil mi kızım? Öyle mi olacak? Çikolataya batıracağız.
Şuna ben böyle e, döküyormuş gibi yapayım.
Çikolataya batıracağız. Ama ilk önce çikolatayı serpmemiz gerekmiyor muydu?
Evet ama şakacıktan yapıyorum.
Tamam. Çık çık.
Burası açık olmasın dökülür.
Tamam, evet evet evet.
Paketli paketli.
Evet kızım, anladım. O zaman bir şey olmaz. Şakacıktan yapıyorsan bir şey olmaz bence. Sence?
Evet. Şakacıktan olsa bir şey olmaz. Hadi arkadaşlar bunları döktüm. Kırmızısını da döktüm.
Tamam.
Döktüm. Şimdi sıra bunda.
<clears throat>
Ben son. Çık çık. Onu da yaptım her yere. Şimdi arkadaşlar yiyorum. Nem nem. Şakacıktan yiyorum ha.
Evet, şimdi hamurlarını hazırladık. Şimdi çikolatalarını dökerken, ondan sonra pasta süslerini dökerken hazır olduğunda da size göstereceğiz.
Ben olacağım yine karşınızda.
Hı hı.
Tabii sizi çok seviyorum.
Herkes de seni çok seviyor kızım.
Bir elini çek kızım.
Evet arkadaşlar, çikolataları şimdi döküyoruz değil mi kızım?
Evet.
Değil mi kızım?
Evet. Sonra, sonra karşınızda e, biz varız. Yapacağım şimdi arkadaşlar. Bekleyin tabii. Annem döksün.
Bekliyoruz kızım. Evet.
Anne peçetenin içine giriyor.
Aslında Hafsa Duru da dökebilir. Çünkü e,
Evet kızım, sen de yapacaksın. Birazcık bir deneyeyim ben.
evet.
Ben de yiyeceğim.
Çünkü bu farklı bir yöntem ya.
Tamam kızım.
Çok sıcak yemeyin.
Tamam kızım. Evet, çok güzel göründü. Ben çok güzel göründüğüne inanıyorum. Tadı da harika olacak değil mi kızım?
Biraz soğusun, süslerimizi öyle dökelim. Erir Hafsa Duru.
Dur kızım.
Uh-uh.
Kızım anneyi dinle.
Evet.
Hı. Hı.
Evet arkadaşlar, gördünüz çikolataları ne kadar güzel görünüyor.
Hı. Hı.
Tam döksün erisin ya.
Ne yapıyorsun Hafsa Duru?
Bunları üstüne döküyorum.
Evet, part şu an e, donatımız hazır. Kızım oradakini oradakini o kadar şey yapma. O kadar şey yapma. Hadi üstüne bırakalım. Ben de alayım biraz. Süslerini yavaş yavaş dökelim. Evet, çok güzel olacak bence. Kızım sen şey yapma, yapma öyle.
Tadı çok güzel.
Evet, tadı çok güzel. Sen de çok.
Ben bir tane ısırık aldım minnacık.
Hı hı.
Tadı çok.
Evet. Evet arkadaşlar, parta pasta süslerimizi böyle bırakıyoruz.
Ya düştü arasına.
Çok güzel olacak değil mi kızım? Başla.
Arkadaşlar tamamen gördünüz. Bu da benim, bu babamın, bu da annemin tabii. Annemin ve benim çok dolu. Bu babamın, babamın kenarları az tabii. Buraları çok tabii.
En az babaya mı kaldı diyorsun?
E, buraları en az, buraları çok yani. Gördün.
Anladım kızım. Ee, arkadaşlar pasta süslerimizi de donatlarımızı ekledik. Gördüğünüz gibi renkli ve harika görünüyor.
Evet, gördüğünüz gibi renkli renkli.
Yemek için sabırsızlanıyoruz. Ee, şimdi dolaba atıp biraz daha kurumasını bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, sizleri de böyle donat yapmak istiyorsanız videolarımızı izleyin değil mi kızım?
Evet, üstüne erittik, çikolata üstüne bunu pişirdik. Ondan sonra bunları marketten aldık. Siz de alabilirseniz e, yapabilirsiniz.
Tamam arkadaşlar, el salla.
Evet. Çok güzel yapıyoruz.
See you. Evet arkadaşlar, e, sizlere de şimdiden afiyet olsun.
Tamam.
Bizlere de bye bye.
Tamam. Afiyet olsun size de.
Değil mi kızım? Bize de size de.